Evet arkadaşlar, şöyle bir zil panelimiz var. Bu zil panelimizi inceleyeceğiz. Neden arıza yapar? Geçmişte kullandığımız bir zil paneli arızalanmış, değişmişiz, yenisini takmışız. Bunu da bir kenara bırakmışız. Elime geçti. Acaba tamir olur mu? Kullanabilir miyiz diye baktım ve sizinle bu incelemeyi paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, şöyle hemen şu arka tarafın iç yapısını görelim. <clears throat> Bakın arkadaşlar, şu vidanın olduğu yer paslanmış. Tabii ki paslanınca artık buraya bağlantı yapamaz olmuşuz ve o paslı olan ucun olduğu yerden bir kablo çıkarmışız. Yani paslı yeri bypass edip kullanmaya devam etmişiz. Ama bir süre sonra yine kullanamamışız ki değiştirmişiz. Hemen orta gövdesi çıkabilir bir yapıda çıkardık. Bakın şöyle şu şekilde şuradan paslı yeri buradan lehimleyerek bir kablo çıkarmışız ve paslı yeri bypass etmişiz. Bağlantıyı buradan değil kablonun ucundan yapmışız. Böyle de bir süre kullanmışız. Ama bir süre sonra tekrar arıza vermiş ki değişmişiz. Şurada butonu bastığımız yer. Hemen butonu bastığımız yeri de şöyle çıkartarak altındaki yapıyı görelim. Evet arkadaşlar, bakın buton ve butonun baskı yaptığı, bastığında uçları kısa devre ettiği kontakları görüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde hemen butonun şu alt kısmında bir metal ve üstünde de bir yay var. Böylece yay sayesinde bastırdığımızda ve bıraktığımızda yay sayesinde geri geliyor. Bastığımızda da şu içerideki iki tane metal plakayı, şuradaki metal plaka kısa devre ederek zilin çalmasını sağlıyor arkadaşlar.
Bu şekilde basit ama kullanışlı bir yapı. Böylece zilimizi kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle modülü bir yapı. Yani bu yapıdan hemen bir tane temin ederek şuraya takarak aslında kullanmaya devam edilebilir. Ama oldukça da kirlenmiş. Şu paslı vidaları ve içerisindeki metal aksam yenilenerek de aslında kullanılır hale gelebilir. Evet arkadaşlar, burayı da havya ile eritmişiz herhalde. Evet. Şöyle bakıyoruz. Evet. Şu vida tamamen çıktığında şuradaki metal aksam da yerinden çıkar. Böylece bu metal aksamı değişebiliriz. Şurayı da yaptığımız eritmeyi şey yaparak, kazıyarak o metal aksamı da yerinden çıkartıp, yoksa buradaki buton düzeneğinde herhangi bir paslanma veya deforme olmuş herhangi bir şey yok. Kullanılabilir yayıyla beraber. Şuradaki metal aksam da değiştirerek, yenilenerek kullanılır hale gelebilir. Şu paslı vida ve altındaki metal değişmesi gerek. Tabii ki çok pahalı şeyler olmadığı için bunlarla vakit harcanmıyor. Hemen atılıp yenisi takılıyor. Biz de bunu böyle bir deneme Amaçlı yaparsak yapacağız. Yoksa yerine yenisini takmışız, kullanıyoruz. Ama bir zil butonunun iç yapısını görelim, anlayalım. İhtiyaç olduğunda ne yapmamız gerektiğini bilelim amacıyla bir inceleme yapıyoruz arkadaşlar. Yoksa şu an bu zil paneline ihtiyacımız olduğundan değil. Ama bu şekilde kullandığımız aletleri, cihazları inceleyerek nasıl yapılmış, içinde neler kullanılmış, tamir etmemiz gerekse ne yapmamız gerekir, bu şekilde bir fikir sahibi oluyoruz arkadaşlar. Şu anda bu incelemeden ben de yani tamiratı da yapılabilirmiş. Tabii ki zaman alacak, tabii ki uğraştıracak ama olmaz diye bir şey yok. İcabında bunun geniş bir zamanda şu içerisindeki metal, oksitlenmiş metal parçalar değişerek şu vida oksitlenmiş, paslanmış vida ve altındaki metal parçalar değişerek bu zil tekrar kullanılır hale gelebilir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar. Videomuzun amacı bir zil butonunu incelemekti. Zil butonunu iç yapısını gördük. Neden arıza yapar? Gördüğünüz gibi paslandığı zaman tabii ki oradaki iletim bozuluyor. Bu şekilde de artık iş görmez hale geliyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak, beğenerek destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.